Buongiorno. Buongiorno. An itibariyle İtalya sınırlarından giriş yapmış ve İtalya sınırının hemen İtalya-İsviçre sınırının hemen ilk durağı olan Como Gölü'ne, Como'dayız.
Como'dayız.
Niye Como?
Como'dayız.
Como hep bende Como Gölü ile eşleştiği için Como'nun bir yer olduğunu düşünemiyorum. Orayı hep Como olarak, Como Gölü olarak düşünüyorum.
Şimdi burası bizim sekizinci ülkemiz oldu. Ee, ilk İtalya'ya girince, hani İsviçre'den aşağıya gelince Como'ya uğramadan geçmeyelim dedik.
Yunanistan sayarsak da olur.
Sadece uğrayacağız diye düşünüyorum. Çünkü burası çok pahalı bir şehir. Bir sürü ünlünün, e, iş adamının vesaire böyle zengin insanların bu göl kenarında evleri var. Oldukça turistik bir yer ve zengin turistleri ağırlayan bir yer aslında.
Ah,
Oo, çok sesli bir şey geliyor.
bekliyoruz.
Bu birazcık geçsin, sonra devam edelim. O sırada
A few moments later.
tam bir Cittaslow. <laughs> Şimdi şehre geldik.
<laughs>
Arabamızı park et. Hala geliyor.
Arkadaş ne sesli bir yermiş burası.
Neyse, şehre geldik. Arabamızı park ettik.
İşte özür dilerim, şunu söylüyordum. Burası zengin bir yerden devam ediyordun. Oradan devam.
Devam mı edelim? Hala zengin zengin devam edelim.
Çok zengin.
Zengin bir yer.
Yani zenginlikten kastımız işte bu bildiğimiz bütün high celebrity'lerin falan hepsinin burada.
Ama ha işte ne bileyim, Madonna'nın evi var göl kenarında. Sylvester Stallone'nin evi var. İşte daha böyle Ronaldinho'nun evi var. Böyle hani futbolcular <laughs> olsun, efendime söyleyeyim iş adamları olsun, ünlü e, müzisyenler olsun. Böyle zengin bir bölge.
Evet.
Hatta biz planör gördük değil mi? Göl...
Yok şey planör değil, deniz uçağı gördük.
Ha, sen daha iyi bilirsin öyle havalı uçakları.
Şey birisi deniz uçağıyla göle inip artık nereden geldi, ne yapıyor çok anlamadım bir şekilde.
Öyle bir bölgedeyiz. Ee, arabamızı park ettik. Park ettikten sonra zaten direkt böyle içeriye girer girmez Como Katedrali'ni gördük. Como Katedrali Santa Maria diye de geçiyor.
Santa Maria Katedrali.
Como Katedrali diye de görebilirsin. Hani arattığınızda direkt çıkıyor. Direkt şehrin meydanında.
Ee, burası bu Lombardi bölgesinin üçüncü büyük katedrali ve e, gotik tarzda yapılan son katedral, yani kilise burası. Bundan sonrasında İtalya'da gotik tarzda herhangi bir kilise yapılmamış. Ee, içerisi çok görkemli. Gerçekten hani Hüseyin böyle görüntüleri koyar. Bayağı beğendim içini. Ee, pazar günleri hariç içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Giriş ücretsiz. Onun dışında yapım bu arada çok uzun sürmüş. Bu İtalyanların gevşekliğinden midir <laughs> nedendir bilmiyorum.
<laughs>
Çok çok uzun bir zaman almış. Geldiğiniz zaman uğramanız gereken yerlerden bir tanesi. Bendeki bilgiler bu kadar.
Bende biraz var. O zaman onları da koyayım.
Buyurun.
Ee, ilk kayıtı bu katedralle ilgili ilk kayıt e, iki yüz elli yedinci yıla, milattan sonra iki yüz elli yedinci yıla dayanıyor. iki yüz elli yedinci yılda buraya gelen askerler burada ilk başlıyor ve ilk rahibinde üç yüz ellinci üç yüz elli yılın civarında falan bir kaydına ulaşılmış.
Hmm.
Ee, burada dünyanın en eski duvar halıları var.
Aa, evet, içeride bayağı duvar halısı vardı.
Yani onları göreceksiniz. Bu duvar halıları, yani genelde katedrallerde duvar halısı değil, duvar işlemeleri yapılırken burada duvar halıları yapılmış ve yapıldığı şekilde durabiliyor şu anda. O yüzden içeri girdiğiniz zaman içerisi çok karanlık bir yer, ışıktan etkilenmesinler diye.
Hı hı.
Ama bunları açık bir şekilde de sergiliyorlar. Bu arada bir tane, iki tane değil, belki yirmi tane var. Burada duvar işlemesinden ziyade duvar halısı kullanılmış ve çok güzel duruyorlar. Aynı zamanda e, vitray, cam vitraylarını daha zarar gördüğü için aynı şekilde birebir aynı boyaları kullanaraktan yenilemişler. E, böyle de bir güzellik var. Kısacası <laughs> güzel.
Bilgilerimiz bu kadar. Şimdi şehri, ya şehir demeyelim de kasabayı gezmeye devam edelim.
Ya bu arada burayla ilgili şöyle bir şey. Burası bir şehir aslında.
Ama kasaba...
Como bir e, şehir. E, İtalya'nın en küçük şehri olarak geçiyor.
Hı hı.
E, ne herkes gel bir kasaba olduğunu düşünüyormuş ama bir kendisi bir şehirmiş. Çünkü çok zengin bir yer olduğu için vergilendirme vesaireden dolayı bu ufacık yeri şehire çevirmişler.
Ha.
Bu da böyle bir ekstra İtalya bilgisi.
Ha. Şu, e, evet. Şimdi burada şöyle bir şey var zaten. Kimi lades kemiği diyor, kimi ters Y diyor. Yani Como Gölü'nün o kısım böyle bir şey, yani böyle haritada baktığınızda o şekli görüyorsunuz ve bütün bu e, göl kenarında böyle küçük küçük kasabalar var. Aslında öyle söylemek daha doğru, söylediğim gibi Como bir şehir. Onun dışında böyle turistik birkaç tane kasabası var göl kenarında. İşte o gölde dediğim gibi lades kemiği mi dersiniz, ters Y mi dersiniz, artık size kalmış. Öyle bir şekle andırıyor. Geldiğiniz zaman bütün o e, şehirleri şeyle de e, böyle botla vesaireyle bir deniz ulaşımıyla turla gezebilirsiniz. Çok ünlü restoranlar var, çok pahalı restoranlar var falan filan.
Bir de aa, çok
Inter Milan.
ha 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 niye?
<laughs>
Bu iyi espriyi bir sonraki durakta yapsaydın keşke. Bu arada burada iki yüz otuz kilometrelik bir trekking rotası varmış.
Yerini bulamadım.
İnsanlar sadece onun için bile geliyormuş. Bu da ekstra bilginize.
Hadi o zaman devam edelim.
Hadi o zaman gidelim.
Evet, videolara klişe bir ara veriyoruz ve ufak bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Biz bir Avrupa seyahatindeyiz. İstanbul'dan çıktık şu an
Nişangil'im.
İtalyanlar erken paydos yapmak için saati ileri almışlar.
<laughs>
Belediye binasında bazı düzenbazlar var. <laughs> Evet, yolda yürürken böyle bir anda bir yer gördük. İçeriye girdik, belediye binası çıktı. Yani Hüseyin belediye binası diyor. Ben çok anlayamadım.
Öyle yazıyordu Google'da. Ben de Google'a baktım ki her yerde.
Şu ne demek? Cort, Cortile Antico. Ya bir palazzo yazıyordu. Meydan gibi bir şey de ne meydanı?
Belediye meydanı. Ya turistik bir şey olsa İngilizce tabela koyarlar. Her şey İtalyanca. Süper mantıktayım ya. Evet, dediğim doğru çıktı. Belediye binasıymış burası. bin sekiz yüz otuzlu yıllardan beri kullanılıyormuş aktif olarak. Hala da kullanılmaya devam ediyormuş. Tam gelince çekemedim de makinede exchange vardı. Değişim vardı. Altın değiştiriyordu. Altın.
Burada bir Arap baharı da <laughs> yaşanıyor, farkında mısın? Bayağı bir Arap var.
Evet evet. Alt.
O yüzden olabilir belki.
Makinede neden altın yazıyor diye merak edip gittim. Tam çekecektim. Çocuk geldi böyle böyle pis pis baktı. Çekemedim. Aa, Carrefour Express. Vay arkadaş. Dayıya bak dayı. Zengin zengin. Zengin zengin.
<laughs> Allah'ım.
Çok zengin zengin ama.
Zenginlerle kafayı bozdum burada. Farkında mısın?
Buradakilerin
Bak İsviçre'den sonra buraya geldik. İsviçre zaten <laughs> zengindi. Burada iyicene yukarıya doğru gidiyoruz.
burada ama şey var hani İsviçre'nin zenginlerin tatil yapmaya geldiği yer gibi hissettiriyor bana. Güzel bak. Göl kenarı. Kendi şey var. Altı yatak odası. beş milyon euro. Ne kadar ediyor?
Boş ver, hesaplama. <laughs> Gel, gel buna bak. yedi buçuk milyon.
O şunun fiyatını yazmamışlar. Bir sebebi mi var acaba?
Gerek yok. <laughs> Gerek yok. Öğrenmek isteyen içeri girip öğren.
Bak şunu falan da fiyatı yok alttakilerin. Ben
Onlar belki de çoktan satıldı.
bence öyle şey, burada fiyatını yazaraktan fiyatını küçültemem yerleri olabilir.
Evet, buraya gelmişken iki tane daha bilgimiz var. Hüseyin Bey Alalım bilgileri.
Ee, arkamızda Alessandra Volta'nın heykelini görüyoruz. Alessandra Volta Rus asıllı, Como doğumlu, Como doğumlu Rus asıllı bir bilim insanı. Elektrokimyasal pilin ilk mucididir. Aynı zamanda e, şu anda bildiğimiz bütün elektrik devrelerin, teknolojinin atılımını sağlayan kondansatörün ilk basit halinin mucididir kendisi.
Şöyle göstereyim.
E, kendisi bin sekiz yüz elli o civardaki yıllarda yaşadı ama kendisi seksen yedi yıl yaşadı. beş yaşından beri sürekli kayıtlara alınmış e, bilimsel araştırma, mucitlik yapıları var. E, kendisi çok önemli bir insan aslında çünkü bildiğimiz modern elektronik bilgisayar sistemleri vesairenin ilk temelinin atılmasını sağlayan kişi kendisidir. O yüzden buradan kendisine saygıyla eğiliyoruz. Eğer olmasaydı kendisi büyük bir ihtimalle bizim şu an size çektiğimiz kamera daha bir en az yirmi sene sonra falan icat edilecekti.
Diğer bilgimiz de İpek'le ilgiliydi. Onu da alalım.
Ha, e, burası Çin ipeğinin popüler olmadan önce, Avrupalılar tarafından keşfedilmeden önce Avrupa'nın ipek merkezi. Çin ipeği keşfedildikten sonra tabii biraz gözden düşüyor. Ama şöyle bir durum var. Hala büyük aristokratlarda e, Çin ipeğinden ziyade işte Çin ipeği kullananlara böyle biraz daha ucuz ipek kullanan, Türk ipeğine kullanan, o iyi ipek kullanan ama hani böyle artık böyle en high, en üst, en böyle şaşalı şekilde kendisini göstermek isteyenlere de Como ipeğinden, bu ipekten kıyafetlerini falan yapıyorlarmış. Ve hani bunu özellikle de göstere göstere şey yaparlarmış. Hani Como ipeği diye. Çünkü bir statü simgesi haline gelmiş yıllar içinde de hala.
Ben de ek olarak buradaki birçok insanın boynunda ipek şal görüyorum. Dipnot olarak ekliyorum.
Evet.
Zaten çok fazla satan yer de var. Alabilirsiniz inşallah.
Yani inşallah, inşallah alabiliyorsunuzdur.
Yani almanızı isteriz. <laughs> Biz alamadık.
Hani <laughs> Şimdi buradan da bir gölü görüyoruz ve artık yavaş yavaş Como defterini kapatacağız ama e, aklıma geldi.
Evet.
Burada bir tane e, telesiyej gibi dağa tırmanan bir şey yok muydu ya?
Ha, var var var.
Vardı. Doğru doğru o vardı.
Buralarda onlardan var.
Dur. Dur ona da bir bakalım. Şey yapalım.
On...
Ona bir bakalım.
Peki.
Hadi. Ee, şeye baktım teleferiğe, adı Como Briante'ymiş ama geçici olarak kapalıymış. İnşallah siz gelirseniz o açık olmuş olur. Güzel olduğunu söylüyorlardı, hatırladım. Böyle
Evet, yani di-, dik yamaçlar çıkıldığı için teleferikte çıkmak hoş olabilir. Bir de dün bizim gördüğümüz burası mıydı? Lugano muydu ya?
yok, o Lugano'da da benzeri vardı.
Ha. Böyle bayağı dik bir yamaçtan ışıklı akşam, eee, şey vardı, görseli vardı.
Aa, evet, biz dün Lugano'da kaldığımızı söyledik mi ya?
Bilmem.
Neyse, söylememişsek söyleyeyim.
<laughs>
Biz dün Lugano'da kaldık. Oradan buraya bir göl kenarında, Lugano Gölü'nün kenarında kaldık. Sabah kalkıp buraya geldik. Lugano'yu çok gezmedik. Çünkü zaten hani e, artık bu tarafa geçeceğimiz için çok da istemedik. Biraz da oturup şeyde kamp al.
Dün akşam arabayla şöyle bir tur attık gibi oldu yani.
Hı hı.
Yine biz de hani arabayı bir yere park edip yürümemiz gerektiği için Öyle kısa bir tur attık.
Bu sefer dedik ki hani gidelim e, park edip gece konaklayacağımız yerde dinlenelim en iyisi dedik.
Park etmeden. Evet.
Şu bir numaralı otobüs bize çarpmayacak inşallah. Bir şöyle kenara çekelim.
Hadi göle.
Ya, bir şey söyleyeceğim. Ufacık bir yerde.
Sağa sola araba park etmezse trafik hiçbir şekilde kapanmaz. Herkes yolunda gidebilir.
Ya burası bu arada ufacık bir yerden körüklü otobüs döndü.
Evet.
Şey, buradan da trafiğin sebeplerinin hatalı park olduğunu hatırlatıp
Bizde evet, özellikle İstanbul'da gerçekten hani biz İstanbul'da yaşadığımız için herkes arabasını her yere bırakıyor. Yani her şeyini her yere bırakıyor daha doğrusu. Dolayısıyla sürekli olarak bir kaos içerisindeyiz.
o bizim Beykoz'da bir hastane var. O hastanenin bir dönüşü var. Oradan otobüs dönüyor. Ve yıllardır orada tam dönüş noktasına otobüs park edildiği için o yol kilitleniyor.
Oy.
O yol kilitlendiği için oradan ambulans geçerken vesaire yaparken zorlanıyor.
Yani en kritik noktalar bir de. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Evet. Neymiş ya, dur bir saniye, bir tane daha gördüm.
Aa, ucuzmuş ya, bir milyon dokuz yüz altmış avro. <laughs>
Kendisi ama iyiymiş ya. Kaç? on banyosum var. Bir evin neden on banyosu olur ya? dokuz yüz metrekare on banyosu var.
Yıkanmayı seviyorlar.
Otel. O bir otel. <laughs>
Ha, hepsinin mesela ebeveyn banyosu vesaire her odanın içinde vardır. Bir de ortak alanda var.
Ortak alanda da üç tane oluyor. Ortak alanda her herhangi bir şeyde ev dokuz yüz metrekare olunca yürümekle zorlan bir dönüm ev mi olur ya?
<laughs> Güzel güzel.
Güzel.
Allah isteyen herkese nasip etsin.
Oo, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Göle doğru yaklaşınca hemen ormanlı dağ manzarası. Aa, teleferik denilen şey de şu an kapalı olan gözüküyor mu hiç zannetmiyorum ama şu otobüs.
Şu. Şöyle ince bir çizgi halinde.
Şu otobüsün şu an üzerinden parmağımın olduğu yerden böyle yukarıya çıkıyor. Hadi gidelim göle. Yanlış olmasın, bu İngilizce ha. Bu İngilizceydi. Hmm.
seven twenty dedi. Only one way dedi. Ne dedi?
Ha. Bu o kadar anlayabildim, o kadar.
Attention please.
Attention.
Attention please.
Neyse.
This is only one way. seven twenty.
Başka da bir şey anlaşılmadı. Neyse, göl kenarına geldik. Burada göl turu var. İki tane göl turu seçeneği var. Bir uzun göl turu, yani bu Y şeklinde olan şeyi genelini dolaşan bir yirmi beş küsür kişi başı, yirmi beş seksendi. Bir de sadece şu alanı e, insanlardan gözükmüyor ama bu tane üzerine başka bir görüntü koyacağım. Ben bunun daha iyi görünebilecek. Yakın alanı dolaştıran bir tur var. O da sekiz yüz doksan. E, o da sadece böyle U çekip geliyor.
Kaç dakika sürüyor acaba ya?
Yani
Hani yapsak mı dedim de.
şu alanı dolaşmak için on beş dakika falan sürüyordur. Diğer taraftan çok sıra var. Bilet alma ve şey sırası ikisi birden uzun yani. Bakalım, belki gideriz, belki gitmeyiz. Güldeniz bir içinde böyle bir kısa tur yapası varmış gibi.
Ya gelmişken bir tur yapsak mı acaba dedim de.
Ben genel olarak su seyahati çok seven bir insan olmadığım için bu tarz şeyler çok pek ilgimi çekmiyor genelde.
Ha.
Güldeniz'de su seyahati seven insan olduğu için
Evet. Karmaşa.
hemen mutlu, hemen bir heyecanlı düşünüyor şu anda.
E hadi gidelim. Ben her zaman beyimin yanındayım.
Hadi o zaman ee, artık Como defterini
Şu Como'nun bir şu güzel bir tarafını görseydik, şurası <laughs> kötü görünüyor ya.
yok, göreceğiz zaten, oraya geçeceğiz.
Ha.
Ben videosunu çekeceğim ama Como defterini kapatıyoruz.
Ha evet, kapatacağız.
Ee, artık biz yavaş yavaş Como defterini kapatıp buradan yaklaşık bir saatlik yolculuk, elli kilometrelik bir saatlik yolculukla Milano'ya geçiyoruz.
Milano. <laughs>
Yani İtalya turunun ikinci durağı Milano. Orada görüşmek üzere.